Dün bir hakkınızda bir hapis cezası kararı verildi. Yargıtay onayladı bu kararı ve Yargıtay üyelerinden biri de şerh düştü karara. Öncelikle yani bu karar neyi kapsıyor? Bu ceza niye verildi? O kısmını biraz konuşalım çünkü orası da oldukça absürt.
Tabii. <clears throat> Kürt meselesindeki görüşlerimden dolayı verildi. İnsan hakları savunucusu olduğum için verildi. Susmam gerektiğini düşündükleri için verildi. Mesele bu. Yoksa işin bir hukuki tarafı yok.
Hı hı.
Tamamen siyasi bir olay en baştan itibaren. Ben yıllardır insan hakları alanında çalışan birisiyim biliyorsunuz. Mazlumder'de uzun süre çalıştım. Ardından Mazlumder'deki görevimi bitirdikten sonra insan hakları alanında sivil inisiyatifler kurdum. Çözüm süreci sırasında Kocaeli Barış Platformu'nu kurdum. Çözüm süreci bittikten sonra da tekrar çözümün konuşmakla, diyalogla olacağını söyleyip durduğum için iktidarda rahatsızlık oluşturdum. Bu paylaşım da bir haberdi. T24 sitesindeki bir haber. Bu haber Murat Karayılan'ın 15 Temmuz darbe girişimi sonrası Yenikapı mitingi yapılacağı zaman ifade ettiği görüşleriydi. Yenikapı'da madem bir demokrasi meselesi gündeme gelecek, o halde Kürt meselesinde de demokrasi, hak, hukuk olsun ve eğer ki devlet düşünürse, bir adım atarsa biz de çok adımlar atarız ve yine böyle bir barış süreci olabilir anlamında bir teklifiydi. Ve haberin başlığı da devlet adım atarsa barış bir ayda gelir yönünde bir başlıktı. Ve bu haberi ben paylaştım. Ve bu paylaşmamdan dolayı 2,5 yıl terör örgütü propagandasından ceza yedim. Ama bu web sitesi bu konuda herhangi bir soruşturmayla karşılaşmamıştı. Haber şimdiye kadar yayındaydı 5 senedir ve herhangi bir içerikle ilgili bir sansürleme olayı gibi bir şey de mevzu bahis değildi. Ama işin trajikomik tarafı haberi yapan herhangi bir şeye maruz kalmıyor ama haberi paylaşan cezalandırılıyordu. Biz bunun yerelde verilmiş çok absürt bir karar olduğunu düşündük ve istinafta bozulacağını düşündük.
Hı hı.
İstinafta dosya bile doğru dürüst okunmadı anladığım kadarıyla. Ve Yargıtay'da da bir üyenin karşı oyuna rağmen 4 üyenin onaylama yönündeki görüşüyle onaylandı.
Hı hı.
Tabii olacak bir karar değil, tamamen hukuk dışı bir karar. Çünkü itiraz eden hakim de Aslında milletvekili olduktan sonra benim bu davamın düşmesi gerektiğini, yargılamanın durması gerektiğini söylemişti. Çünkü örgüt propagandası ile üyelik suçu bir değil. Benimkisi propaganda olduğu için yargılamanın durması gerektiği yönünde görüş beyan etmişti. Ayrıca hani işte bu web sitesi hakkında bir soruşturma olmamasına rağmen benim cezalandırılmamın da hukuk dışı olduğunu söylemişti ve 7'ye TMK 7'ye 2 maddesinde verilen bu cezanın da bu maddeye uymadığını ifade etmişti.
Evet. Peki şimdi aslında siz de ifade ettiniz, yani insan hakları savunuculuğu yaptığınızı ve milletvekili olduktan sonra da özellikle hem hapishanelerde yaşananlar, hem gözaltı süreçlerinde yaşananlar, özellikle çıplak arama meselesi son dönemde çok sıklıkla gündeme getirdiğiniz konular. Yine bu son Garê işgal girişimine dair yaptığınız çeşitli açıklamalar ve paylaşımlar vardı. Yani biraz bunları da konuşmak istiyorum ama bütün bunlarla ilintili mi bu verilen karar, meclisteki pratiğiniz bakımından kısa bununla ilgili bir değerlendirme yaparsanız bu çalışmalarınıza da değinmek isteriz daha detaylı.
Tabii. Tabii. Efendim, 2,5 yıldır milletvekiliyim ve insan hakları savunucusu kimlikli bir siyasetçiyim. İnsan Hakları Komisyonu üyesiyim. Ve İnsan Hakları Komisyonu çalışmaz iken, ipe un serer iken biz o komisyonun da işlerini üstlenerek insan hakları savunucusu bir siyasetçi kimliğiyle çok önemli bir gayret içinde bulunduk. Bize çok ağır insan hakları ihlalleri geldi. Gerçekten ağır ihlallerdi. Kaçırılmalar, insan kaçırılmalar, uzun süre insanların kaybedilmesi, daha sonra aniden emniyet müdürlüklerinde ortaya çıkması, ağır işkence iddiaları, emniyet müdürlüklerinde ağır işkence iddiaları, efendim cezaevlerinde işkence iddiaları ve raporlar üzerinde konuşmalar, yine çıplak arama ile ilgili çok önemli çarpıcı başvurular geldi. Ben bu başvuruların hepsini değerlendirdim. Adalet Bakanlığı'na en çok soru önergesiyle başvuran milletvekili oldum. İnsan Hakları'nın İnceleme Komisyonu'na yapılan başvuruların tüm Türkiye'de tek başına 1/3'ü benden gitti. Çıplak aramayla ilgili biliyorsunuz Aralık ayında çok ısrarlı bir takiple Bir gündem oluşturdum ve tüm Türkiye bu konuyu konuşmaya başladı. Herkesin gizlediği bir konuydu. Kimse bunu söyleyemiyordu. Ve biz onların tercümanı olmaya çalıştık ve tercümanı olmaya çalıştıkça toplumda benim de tercümanım ol diyenler artmaya başladı ve biz işin çok vahim bir boyutta olduğunu, insanların bu mağduriyetlerini anlatmaya korktuklarını, çekindiklerini ki hani belki dersiniz işte muhafazakar veyahut da işte kültürel düzeyi düşük insanlar bunu anlatmaya çekinir. Öyle değil. Hani bu konuda bilinçli, gayretli insan hakları savunucuları, siyasetçiler bile kendilerine uygulanan çıplak aramaları uzun yıllardır kimseye anlatmamışlardı. Biz bunu ortaya çıkardık ve tüm Türkiye çıplak aramayı konuşmaya başladı ve ondan sonra artık bakın şöyle bir iyiliği oldu. Her gözaltına alınan insan bana çıplak arama yapamazsınız demeye başladı.
Şimdi çıplak arama meselesini gündemleştirmenizin üzerine sizin de dediğiniz gibi çok sayıda insan bunu gündem haline getirdi, yaşadıklarını anlattı. Yani şu konuya değinmek istiyorum. Yani bir süredir özellikle 2015-2016'dan sonra çok daha yoğun bir şekilde bunlar yaşanmaya başladı. Gözaltında işkence, kaçırma, kaybetme girişimleri ve çıplak arama gibi çeşitli işkence yöntemleri. Yani devletin yeni bir dönem, bir konsepti mi bu? Nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Tabii.
Neden böyle bir yöntem izleniyor?
Efendim, denmek istenen şu, ben bu tür hukuksuzlukları, ağır ihlalleri yaparım. Kimse sesini çıkarmasın, sesini çıkaranın canına okurum, milletvekilliğini alırım. Hele ki bu konuya başka birisi temas etsin demek istiyorlar. Eskiden de Türkiye'de çıplak arama vardı, işkenceler vardı, kaçırılmalar vardı ama bunu yapanlar en azından utanırdı, gizlemeye çalışırdı. Ama şu anda bunlara caizdir diyor. Ve hatta işte biz efendim insan kaçırmayacak mıyız? Terör örgütlerine karşı mücadelemiz yeterli olmasın mı diye bize İnsan Hakları Komisyonu'nda milletvekilleri cevaplar veriyor. Bunu bir baskı ve boyun eğdirme aracı olarak kullanıyorlar. İşkence zaten tamamen cezasızlıkla karşılaşıyor ve işkenceyi örtbas etmeye çalışıyorlar. Zaten insan kaçırma olayları işte görüyorsunuz, her kesimden insan kaçırılıyor. 1,5 yıldır bulunamayan insanlar var.
Yusuf Bilge Tunç 1,5 yılı aştı, bulunamıyor. Hüseyin Galip Küçüközyiğit 29 Aralık'tan beri kaçırılmış durumda. Gökhan Güneş 5 günlük bir kaçırılma dönemi sonrası işkence edilmiş halde, perişan edilmiş bir halde bulundu. Efendim yine Ankara'da son günlerde kaçırılıp ajanlaştırılmaya çalışılan insanlar oldu. En az 160 Kürt kaçırılıp kısa süreli ajanlaştırmaya çalışılıp işkence edilip darp edilip bırakıldı. Bunun gibi hadiseler ve bütün bunları ben yapıyorum işte var mı diyeceğim mantığıyla yapan, gittikçe ağırlaşan, 90'lı yıllara dönen ve daha da ağırını yapmaya başlayan bir devlet mekanizmasıyla karşı karşıyayız. Yani bu ne demek? Biz artık demokrasi, hukuk anlamında bize yönelen eleştirilerin bile olmamasını istiyoruz. Hani öyle bir anayasa oluşturacağız ki bize bu yönde bir eleştiri de yapılması. Öyle yasalar oluşturacağız ki yaptığımız her şey kılıfına uyacak. Şimdiye kadar olan bu parazit muhalif sesler duyulmayacak ve çok daha rahat bir şekilde yolumuza devam edeceğiz şeklinde bir Cumhur İttifakı görüşü, bir Türkçü anlayış ittifakı var önümüzde maalesef. Bu yeni bir döneme işaret ediyor. Tabii OHAL döneminde biz bu tür vahşi muameleleri çok gördük. Ama diş durmuyor, artıyor, devam ediyor.
Evet, son yaşanan gündemlerden biri de bu Garê'ye yönelik işgal girişimi oldu. Ve orada esir alınan 13 kişinin yaşamını yitirmesi meselesi oldu. Siz de o dönem açıklama yaptınız. Bunların aileleriyle görüştüğünüzü ve bu operasyona dair de tepkilerinizi dile getirdiniz. Bu süreç içerisinde çeşitli çalışmalarınız oldu. Bunları biliyoruz ama özellikle ailelerin bu son süreçte, yani bu yaşananlardan sonra, 13 kişinin ölümünden sonraki tepkileri ne oldu? Size gelen, ulaşan.
Evet. Şimdi hani ben bu konuda isim veremeyeceğim ama benim bildiğim bazı aileler, yani görüştüğüm bir esir kişinin yakınları aslında bu durumdan son derece rahatsız. 6 yıldır ilgiyle karşılaşmadıklarını, büyük bir ilgisizlikle karşılaştıklarını, hatta iktidarı ve birkaç ilgili muhalif vekili dışında muhalefeti bu konuda sorumlu olduğunu, haklarını helal etmediklerini belirtiyorlardı. Yani şimdi belki iktidar yetkilileri o anneleri babaları hoş tutmaya çalışıyor ama ortada bir başarısızlık olduğu kesin. Nokta atış bir Rehine kurtarma operasyonunun olması gerekirken böyle 42 uçakla mehter marşları söyleyerek bölgeye gitmenin bu kişilerin ölümüne yol açacağını maalesef düşünen bir yetkili yoktu. Veyahut da düşünse bile umursayan bir yetkili yoktu. Yani eğer ki bu insanlar kurtarılsaydı de iktidar yetkilileri alâ-i vala ile, büyük törenler ile, büyük kampanyalar ile bu kişilerle kucaklaşacaktı. Ortaya bir büyük başarı hikayesi çıkacaktı ve Cumhur İttifakı'nın oyları artacaktı. Başarısız oldu, ne oldu? O zaman da B planları vardı sanırım. O zaman da HDP'nin zayıflatılması, kapatılması, vekilliklerin düşürülmesi yönünde kullanılabilirdi sanırım. Bu hesapları da yaptılar ve şu anda bu ikinci hesaba oynuyorlar.
Hı hı.
Çünkü hani konuştuğum bir kız kardeş bu noktada son derece rahatsızdı ve ama konuşmaya korkuyordu. Yani bakın insanların hali bu. İçindekini söyleyemiyor, korkuyor, çekiniyor. Bir taraftan tazminat alacak maddi bir yönü var. Konuşursa şu bu, belki o konu sıkıntı olur.
Evet.
Bir taraftan biliyorsunuz öylesine bir korku iklimi var ki bir laf söyleseniz başınıza iş açılabilecek. O yüzden samimi duygularını söyleyebildiklerini çok fazla zannetmiyorum ama çok güvendikleri insanlara önemli eleştirilerini iletiyorlardır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi siz de demin bahsettiniz, özellikle bu başarısızlıkların ardından öncesinde de başlayan, aslında 2016'da başlayan HDP'nin eş genel başkanlarının tutuklanması, sonra belediye eş başkanlarının tutuklanması ve sonrasında da pek çok vekilin vekilliğinin düşürülmesi gündeme geldi. Son dönemde de benzer bir şey var. Bu Kobani soruşturmasıyla başlayan hem vekilliklerin düşürülmesi hem de HDP'nin kapatılması tartışması var. Sizin de sanırım vekilliğinizin düşürülmesi amacını taşıyan son verilen ceza da bunlardan çok da azade görünmüyor. Hem partinize yönelik kapatma tartışmaları hem de vekilliğinizin düşürülmesi kapsamında verilen bu cezayı nasıl bağdaştırıyorsunuz?
Efendim biliyorsunuz önemli güzel sözler vardır. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuç alınmasının beklenmesinin nasıl bir akılsızlık olduğu anlatılır böyle güzel sözlerde. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar alacağını zanneden bir iktidar, bir devletle karşı karşıyayız. Yıllardır Kürt meselesini silahla, tankla, topla çözmeye çalışan bir anlayış var karşımızda. Aynı hikayeler devam edip gidiyor. İşte Örgütü bitirme, HDP'yi kapatma veyahut da felç etme yönünde bir strateji var ortada. Parti kapatma anayasanın madde 68'ine göre zorlaştırılmış durumda aslında. Kolay değil. O yüzden HDP'yi kapatma yerine HDP'lileri düşürme yönünde bir taktik isteniyor. Benim gördüğüm kadarıyla hani Yargıtay'da benim dosyamın daha çok zamanı vardı tahminim. Ama işte bizim de bu aktif bir şekilde konuları gündeme getirmemiz ve HDP'ye yönelik harekatın kararlaştırılması nedeniyle dosyamızın öne çekildiğini hissediyoruz. Burada önemli üst düzey yetkililerin ellerinin olduğunu hissediyorum. Yani hani bunu ispatlayamıyorum ama böyle bir hissiyat var. Çünkü belli ki bu kadar hukuksuz bir karara imza atabilmek siyasi bir elsiz olmaz. Benim Yargıtay kararımın onandığı gün HDP'li 9 vekilin Kobani olayları dolayısıyla fezlekelerinin gelmesi önemli bir siyasi işaret, siyasi bir hamle.
Hı hı.
Bu net olarak görünüyor. HDP'ye yönelik bir siyasi harekat başlatılmış durumda. Belki ilk planda vekillikler şu bu düşürülerek felç etme, hareketsiz hale getirilmesi sağlanacak ki kapatma seçeneği de olabilir. Ben yani olmaz diyenlerden değilim. Olabilir. Hani çünkü çılgın bir ittifak var ve Türkiye'ye zarar verebilecek her şeylere imza atabiliyorlar. Yani
Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak mısınız kararla ilgili?
evet, pazartesi günü Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyorum.